Değerli arkadaşlar, Sınav Koçun Senin Koçun kanalımıza hoş geldiniz. M S Ü sınavında arkadaşlar son haftaya girerken biz de ne yapıyoruz? Tarih genel tekrar ama nokta atışı videolarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Hemen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz ve hemen bugünkü dersimize başlıyoruz. Bir önceki videoda ki e, şuraya ya da şuraya tam bilmiyorum, onu da arkadaşlar ne yaparım? Hani e, etiket olarak koyarım. Bir önceki videoda ne yapmıştık? İlk Türk devletleri hakkında bilgiler vermiştik. Unutmayın M S Ü'de arkadaşlar ilk Türk devletlerinden bir tane soru gelecek. Kesinlikle gelecek. İkinci soru ise Türk İslam devletleri olacak. Bugün dün kaldığımız derste neredeysek oradan devam edeceğiz. Evet, dünkü videomuzda biz arkadaşlar ilk Türk devletlerinden Asya Hun Devleti'ni, Avrupa Hun Devleti'ni, Göktürkleri, Uygurları vesaire görmüştük. Ve bugün diğer Türk boyları ve devletleri hakkında bilgiler vereceğiz ve arkadaşlar özellikle soru beklediğim bir yer olan ilk Türk devletlerinde kültürel özellikler hakkında yine bilgiler vereceğiz. Türk kültürünü Avrupa'ya taşıyan e, Türk boyları ya da topluluklarından biridir derse soruda Pambuk diye bir kodlama veriyorum size. Bakın, pambuk. Akrostij yapıyorsunuz, pambuk. Peki nedir pambuk? Peçenekler, Avarlar, Macarlar, Bulgarlar, Uzlar ve Kıpçaklar arkadaşlar. Bunların özelliği ne? Asya'dan Avrupa'ya göç eden diğer Türk boyları ya da toplulukları. Hatırlarsanız dünkü dersimizde Hunlar ilk göç ediyordu. Sonrasında bunlar arkadaşlar. Önce Hunlar, sonra bunlar, tamam mı? Bunlar hangileri? Pambuk, bir daha söylüyorum. Peçenekler, Avarlar, Macarlar, Bulgarlar, Uzlar ve Kıpçaklar arkadaşlar. Peçeneklerle ilgili şunu söyleyeyim size. Peçenekler Avrupa'ya gitmiş olsalar dahi arkadaşlar orada bir devlet kuramamışlar. Yani onlar devletleşememişler arkadaşlar. Ama ne yapmışlar? Topluluklar halinde yaşamışlar. Ve özellikle Doğu Roma'nın, hani dünkü görmüştük kavimler göçü sonrasında ikiye ayrılıyordu ya Roma. Ha, Doğu Roma yani Bizans devletinin ordusunda ücretli askerlik, paralı askerlik yapmışlar Peçenekler arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Lütfen bu bilgiye çok dikkat edin. Malazgirt Meydan Muharebesi'nde Bizans ordusunda iken Büyük Selçuklu ordusuna geçiyorlar ve saf değiştiriyorlar Peçenekler arkadaşlar. Peki hocam Avarlar. Dün görmüştük arkadaşlar, Avarlar neydi? Çin kaynaklarında Juan, Juanlar olarak da geçiyordu. Hareketli böcük demekti. Avarlar önce Orta Asya'da devlet kuruyorlardı ama bu devletlerine Bumin Kağan son veriyordu. Sonrasında Avarlar arkadaşlar Avrupa'ya geliyorlar ve Avrupa'da ikinci devletlerini kuruyorlar. İşte o Avrupa'da kurulan devlet, Avar devleti Konstantinopolis'i kuşatıyor arkadaşlar. Yani İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti hangisiymiş? Avarlar. Unutmuyorsun bunu. Peki hocam Macarlar, arkadaşlar günümüz Macaristan'ın zaten hani Macaristan ya da Macarlar diye bir devlet olduğunu biliyorsunuz. İşte bizimkiler gitmişler oraya. Orada Hristiyanlığı benimsemişler. Bunlar günümüzdeki Macarlar olmuş arkadaşlar. Ama Macar'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Bunlar arkadaşlar Türk tarihine oldukça ne diyeyim sana hani e, meyilli, yani ilgiliymişler. Ve ilk Türkoloji Enstitüsü'nde bu Macarlar kurmuş ise arkadaşlar. Bulgarlar biraz daha önemli arkadaşlar. Aslında yani böyle Asya ile Avrupa arasında bir yerde yaşadığını söyleyeyim size. Sonra bunlar ikiye ayrılıyor arkadaşlar. İtil Bulgarları ve Tuna Bulgarları olarak işte İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul ediyor arkadaşlar Almış Han döneminde. İtil Bulgarları İslamiyet'i almış. Bak Almış Han döneminde diyorum, lütfen dikkat edin. Doğu Avrupa'da İslamiyet'in ilk temsilcisi de bu İtil Bulgarlar olacak. Uzlara gelince aslında Oğuzlar arkadaşlar ama bunlar Avrupa'ya göç ettiği için Hristiyanlığı benimsiyorlar ve orada arkadaşlar Uzlar ya da Gök Oğuzlar olarak da adlandırılıyorlar. Gagavuz Türkleridir arkadaşlar, günümüzde yaşayan Gagavuz Türkleridir bu. Uzlar Hristiyandır yine arkadaşlar. Aynı Peçenekler gibi Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirenlerden bir diğeridir arkadaşlar. Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştiren iki tane Türk topluluğu var. Bizans ordusunda paralı askerken Selçuklu ordusuna geçenler Peçenekler ve Uzlar. Bunları unutmak yok. Anlaştık mı? Peki gelelim Kıpçaklara. Ha arkadaşlar Kıpçaklar deyince şöyle bir durum. Neden? Çünkü Türklerin en yakışıklı boyudur Kıpçaklar arkadaşlar. Şekil bir A'da görüldüğü gibi. Yani arkadaşlar ben yakışıklılığımı kime borçluyum? Kendi atalarım olan Kıpçaklara borçluyum. Kıpçaklar arkadaşlar gayet uzun boylu, geniş omuzlu, renkli gözlü, mavi gözlü, böyle beyaz tenli ve uzun saçlıymışlar. Tıpkı benim gibi gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar bu Kıpçaklar da ne yapıyorlar? Yine Hristiyanlığı benimsiyorlar bizimkiler. Maalesef onlar da oraya giden diğer Türk toplulukları ve boyları gibi asimile olup gidiyorlar arkadaşlar. Yalnız Kıpçaklar deyince şunu söylemek istiyorum. Codex Cumanicus adlı bir sözlükle kalmıştır arkadaşlar Kıpçaklardan. Bunlar Avrupa'ya göç edenler.
Ama hiç Avrupa'ya gitmemiş olanlar, yani Orta Asya'da yaşayan Türk topluluklarda var. Mesela günümüz Sibirya'sına isimlerini veren Sibirler. Yine en kalabalık Türk topluluğu olan Oğuzlar ki tarihte birçok Türk devlet kurmuştur Oğuzlar arkadaşlar. İşte Büyük Selçuklar, Anadolu Selçuklar, Osmanlılar gibi. Diğer tarafta Kırgızlar, mesela Manas Destanı unutma, Kırgızlara aittir arkadaşım. Onun dışında işte Başkurtlar, Kimekler gibi diğer Türk topluluklar da var. Karluklar bizim için biraz önemli arkadaşlar. Çünkü Karluklar Orta Asya'da yaşıyorlar ve İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu olacak. Boy. Tamam mı? İlk Türk boyu topluluğu kimmiş İslamiyet'i kabul eden? Karluklar arkadaşlar. Peki hocam ilk Türk devletleri ile ilgili tamam böyle siyasi olarak bilgiler verdiniz de kültür medeniyetle ilgili, yani böyle daha çok bilgi kavramlarla ilgili ne söylersiniz bize? Arkadaşlar bakın, İslam öncesi Türk tarihinde hükümdarlık kaynağı tanrısaldır. Yani hocam arkadaşlar devleti yönetme yetkisini gök tanrı verir. Bu egemenliğin kaynağıdır ve biz buna kut anlayışı deriz. Yani kut anlayışına göre yönetilir devlet. Kut zaten siyasi bir yetkidir ve hükümdara verilir. Yalnız gök tanrı dediğimiz arkadaşlar tanrı sadece ne vermez? Kut vermez. Onun yanında güç de verir ki bu askeri yetkidir arkadaşlar, unutmayın. Yani emretme yetkisidir. Komutanlık yetkisidir. Güç ya da küç, unutma bunu. Bir de arkadaşlar ülüş ya da ülük dediğimiz ekonomik yani iktisadi yetki de var. Bu üç yetkiyi gök tanrı kime veriyor? Hükümdarlara veriyor. İşte bu yetkiler hükümdarlarla birlikte arkadaşlar, onun kan bağıyla birlikte hükümdarlık sülalesindeki diğer erkeklere dağılıyor. İşte çocuklarıdır, kardeşleridir vesaire. Sonrasında hükümdar öldüğünde bunlar arkadaşlar ülkenin sahibi olabilmek için ne yapıyorlar? Birbirlerine giriyorlar ve malamatlık kopuyor. İşte arkadaşlar taht kavgası dediğimiz olay da bu şekilde başlıyor. Gördün mü sen? Kut geliyor ve herkese dağılıyor. Erkeklere tabii ki, sülaledeki. Bu da taht kavgalarına sebep oluyor. Taht kavgaları da arkadaşlar tabii ki veraset savaşlarda diyebilirsiniz. Yani ülke hanedanlığın ortak malıdır anlayışından kaynaklanan savaşlardır. İşte arkadaşlar taht kavgaları sonrasında da malamatlık koptuğu gibi ülkede çarçabuk yıkılıyor. Ne diyor bir Türk atasözü lan, atasöz müydü tam hatırlayamadım ama iki Türk bir araya geldiğinde devlet kurar, üç Türk bir araya geldiğinde devlet yıkar. Bak gördün mü abi ne kadar güzel bir söz bu. İlk Türk devletlerinde hükümdarlara verilen ünvanlar var. İşte Kan, Hakan vesaire gibi. Onun dışında Şanyu mesela Hunlarda arkadaşlar.
Onun dışında işte Tanhu, İlteber, İdikut, Külerkin gibi arkadaşlar, Yabgu gibi hükümdarlara verilen ünvanlar vardır. Unutmayın, ilk Türk devletleri dediğimiz, yani İslam öncesi Türk tarihinden söz ettiğimiz için halife ya da sultan yoktur. Ne diyordu bir şarkıda arkadaşlar? Bu devirde hiç kimse şah değil, padişah değil, sultan değil diyor, değil mi? Ya da ona benzer bir şeyler söylüyordu, değil mi Sibel Can? Onu da buradan güzel bir şekilde şarkısıyla arkadaşlar ne yapalım? Bir selam gönderelim. Peki hocam, hükümdar olduğunu gösteren deliller nelerdir bir kişi? Yani hükümdarlık unvanlarını söyledik ama bir de alametleri vardır. Arkadaşlar hükümdarın tabii süslü bir çadırı olur. Ne deriz ona? Otağı deriz, değil mi? Ha, bir de kafasında böyle başlıklı arkadaşlar uzun bir tüy vardır ki biz buna sorguç ya da kotuz deriz. Arkadaşlar çadırın hemen en üstünde, yani dışarıda böyle bir direk gibi düşünün lütfen. Onun üstünde dalgalanan bir bayrak, alem, sancak. Onun hemen üstünde arkadaşlar süslü başlık olarak da anlatabileceğimiz tuğ vardır. Tuğ, değil mi? Süslü başlık yani tuğ vardır. Onun dışında arkadaşlar hükümdarın oturduğu bir koltuk, yani daha doğrusu koltuk demeyelim de taht diyelim, ona da örgün denir arkadaşlar. Örgin, tamam mı? Tahta örgün denir. Büyük süslü çadıra otağı denir. Ondan sonra başındaki o uzun tüy gibi şeye kotuz ya da sorguç denir arkadaşlar. Çadırın hemen üstünde dalgalanan işte sancak, bayrak, alem ne derseniz deyin ve onun en üstünde arkadaşlar süslü başlık olarak adlandırdığımız tuğ yeri alır. Yani arkadaşlar hükümdarlığın birçok alameti söz konusudur ama bakın İslam öncesinden söz ettiğimiz için bu dönemde arkadaşlar biz mesela e, halifelerin hükümdarlara hediyeler göndermesini kabul edemeyiz, değil mi? Yani sonuçta daha Müslüman olmamışız. Bu bağlamda arkadaşlar buna da dikkat edin. Mesela hilat yoktur bu dönemde hükümdarlık alametler arasında. Tiraz yoktur arkadaşlar. İşte e, onun dışında menşur yoktur. Onun dışında arkadaşlar çetri dediğimiz e, şemsiye yoktur. Bunların ne olduğunu Türk İslam tarihinde söylerim. Bakın hangileri yokmuş, bir daha tekrar ediyorum. Çetri yok, tamam mı? Menşur yok. Tiraz yok, hilat yok. Bir de hutbe yok arkadaşlar. Hutbe okutmak ilk Türk devletlerinde yok. Çünkü daha Müslüman değiliz arkadaşlar. Gök Tanrı'ya inanıyoruz. Ne zaman? İslam öncesinde. Heh. Şimdi arkadaşlar e, yönetimde e, hükümdarın eşi de yardımcı olur hükümdara ki biz bu hükümdarın eşi olan güzel bayana ne diyoruz? Hatun diyoruz, değil mi? Evet. Onun dışında hükümdara yine yönetim konusunda yardımcı olan arkadaşlar bir tür meclis var ya da meclisler vardır. Mesela kurultay.
Ya da toy ya da arkadaşlar kengeş ya da keneş de diyebilirsiniz. Bunlar meclis adlarıdır. Yani karar alma mekanizmaları gibi değerlendirebilirsiniz. Kurultay, toy, keneş ya da kengeş. Bir de arkadaşlar hükümdar ne yapar biliyor musunuz? Böyle e, hani baharın gelişinin kutladığı zaman böyle şenlikler düzenler ya da bir zafer kazandığı zaman şenlikler düzenler ki o da arkadaşlar toy şenlikler olarak adlandırılır. Bakın toy hem şenliğin adıdır hem de bir tür meclisin adıdır arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde bir de ne vardır? Tabii ki hükümet vardır. Hükümete Ayuki adı verilir. Ayuki hükümetin adıdır. Hükümet başkanı yani vezirin adı da Ayguci'dir arkadaşlar. Mesela Tonyukuk vardı ya hani ikinci Köktürk Devleti'nde. Ha, o işte Aygücü'dür arkadaşlar. Baş vezirdir. Hükümet üyeleri içerisinde mesela şat vardır. Hükümdarın soyundan gelen valiler aslında hükümdarın erkek evlatları. Tiginler vardı ya, küçük tiginler ha. Onlar büyüdüğü zaman ülkenin değişik yerlerinde vali olarak görevlendiriliyorlar. Onlara şat adı veriliyor arkadaşlar. Mesela agılık dediğimiz hazine görevlileri vardır. Bitikçi dediğimiz yazıcılar yani diplomatlar vardır arkadaşlar. Hükümet üyeleri içerisinde apalar vardır, sivil yöneticiler, tarkanlar vardır, askeri komutanlar, subaşılar vardır yine arkadaşlar, askerlerin güvenlik güçlerinin komutanları gibi. Tamam mı? Ayyuki neymiş? Hükümet. Ayyuki'nin başına kim varmış? Ayguci yani vezir, baş vezir varmış arkadaşlar. Ben ilk Türk devletlerine böyle bir kavram gelirse şaşırmayın diyorum arkadaşlar. Peki hocam savaşçı özellikler. Evet, ilk Türk devletleri ilgili arkadaşlar aslında Türklerle ilgili, Türk tarihiyle ilgili, kendi tarihimizle ilgili arkadaşlar bir laf söylemek istiyorum. Her Türk asker doğar. Yani her Türk erkeği demiyor. Dikkat edin. Her Türk asker doğar diyor ki bu da Türklerde askerliğin özel bir meslek olmadığını, yani herkesin asker olabileceğini söylüyor bize arkadaşlar. Bakın eli silah tutan herkes asker arkadaşlar. Daha küçücük çocuklar neye bindirilirmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Koçlara bindirilirmiş. Koç hızlı koştuğu zaman ne yapıyor? Çocuk onun yönünden tutuyor. Böyle orada ilk ata binme deneyimini sağlıyor işte çocuklar arkadaşlar. Ellerine böyle minyatür kılıçlar, tahtadan kılıçlar yapılırmış. Birbirleriyle şak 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 böyle savaşırlarmış arkadaşlar. Güreş müsabakaları yapılırmış. Ciritler atılırmış arkadaşlar. Böylelikle Türkler her zaman savaşa hazır olurmuş. Yani sportif faaliyetler Türklerde arkadaşlar savaş hazırlığıdır. Bunu da unutmayın lütfen. Diğer taraftan ilk Türk devletlerinde arkadaşlar kullanılan ta Metehan'dan itibaren kullanılan ne vardı? Eski Türk savaş taktikleri vardı. Turan taktiği, Hilal taktiği arkadaşlar. Onun dışında vur kaç, sahte ricat dediğimiz sahte geri çekilme gibi. Düzenli Türk birliklerini ilk kez kim kurmuştu? Teşkilatlı Türk ordusunu Metehan kurmuştu. Bu ordunun en yüksek birimi arkadaşlar tümendir. Tamam mı?
Tümendir. Onu yöneten komutana da tümen başı denir arkadaşlar. Hani onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, tümen başı. Yani on bin kişilik askeri kuvvetlerdir tümenler arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Tabii tekrar söylüyorum, kadınlar da, bunu özellikle ısrarla vurguluyorum, savaşçıdır arkadaşlar. Savaşçılık özel bir meslek değildir. At sırtında savaşırmış eskiden Türkler arkadaşlar. Ve savaşa giderken böyle bağırmış, çağırmış, malamatlık koparmış. Hatta Çinliler böyle tepelerin arkasında Hunların sesini duyduklarında kaçacak delik ararlarmış. Niye? Zaten oradan vıykırıkları geliyor ki onlar buraya geldiklerinde Çin ne yaparlar? Mahvederler arkadaşlar. O yüzden böyle atlarında çığlıklar atarak koşturan Türkler arkadaşlar. Kimler? Hunlar. Böyle manyakça saldırırlarmış yani, onu söyleyeyim size. Diğer taraftan arkadaşlar, Türklerde bazı askeri terimler var, tamam mı? Bunlardan bir tanesi böriler. Böri dediğimiz hükümdarın etrafındaki muhafız birlikleridir. Tamam mı? Böriler neymiş? Muhafız birlikleridir. Bir de yelme dediğimiz bazı kuvvetler var. Bunlar da arkadaşlar ordunun önünden giden keşif birlikleridir. Yelmeler. Onu da bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Gel gelelim. Ha, dinsel konuda acayip hoşgörülüyüz arkadaşlar. Yani neredeyse biz böyle nerede yaşıyorsak arkadaşlar o dini hemen benimseyi vermişiz. Az önce söylediğim hani Avrupa'ya göç edenler vardı ya, ha, onlar hemen Hristiyanlığı benimsemiş arkadaşlar. Çünkü Avrupa'da hangisi var? Hristiyanlık dini var. Orta Asya'da kalanlar İslamiyet'i benimsemiş. Mesela Uygurlarda Maniheizm var, Budizm, ne bileyim her türlü din var. Dinsel hoşgörünün alası. Ama dinsel hoşgörü dediğim zaman en ala devlet hangisi biliyor musunuz? Hazarlar. Niye? Hazarlar bir kere Museviliği benimsemiş. Farklı bir dini benimsiyorlar ve kendi imparatorlukları içerisinde farklı dinlere inanan insanlar hep birlikte yaşamışlar. Hatta Hazar barış çağını yaşatmışlar arkadaşlar Hazarlar, biliyor musunuz? Hazar barış çağı. Ya ne kadar güzel bakın. Farklı dinlere saygı duymak. Nerede? Hazarlarda. Hazarlar neyi benimsedi? Bir daha söylüyorum. Museviliği. Uygurlar arkadaşlar Maniheizmi ve Budizmi, tamam mı? Diğer Türkler böyle Orta Asya'da kalanlar önce tabii neydi bunlar? Gök tanrıydı. Sonrasında İslamiyet'e geçtiler. Peki Orta Asya'dan Avrupa'ya göç edenler Hristiyanlığı benimsediler arkadaşlar. Ben size gök tanrı dini ile ilgili belli başlı birkaç kavram söylemek istiyorum. Kurganı görürseniz eski Türklerde arkadaşlar mezara verilen addır. Ev ya da oda biçimlidir arkadaşlar ve ölen kişiler değerli eşyalarıyla birlikte kurganlara gömülürler. Niye? Ölümden sonraki hayata inanıldığı için. Sagu'yu görürseniz sagu ağıt demektir. Ölen kişinin arkasından yakılan ağıt. Gitti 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 evimizin direğe gitti derler ya, ha onun gibi sagu, tamam mı? Neymiş? Ağıtmış. Yu görürseniz bakın yu tören ya da sadece yu derse cenaze törenidir arkadaşlar. Onun dışında uçma görürseniz uçma cennettir arkadaşlar.
Tamu cehennemdir arkadaşlar. Onları söyleyeyim. Tabii şamanizm sihir ve büyücülüktür arkadaşlar ve eski Türklerde oldukça fazla görülür şamanist inanış. Bunları da bilmenizi istiyorum. Peki hocam ilk Türk devletlerinde ekonomi neye dayanıyor? Uygurlara kadar arkadaşlar ekonomi neye dayanıyor? Tabii ki hayvancılığa dayanıyor. Uygurlarla birlikte ekonomik faaliyetlerde değişiklik söz konusu. Çünkü yerleşik hayata geçildiği için daha çok tarımsal ürünler ticarette kullanılmaya başlanıyor. Yani Uygurlar öncesi, Uygurlar sonrası. Bakın daha önceki yıllarda çıkmış bir M S Ü sorusu neydi? Uygurlarla Göktürklerin ortak özellikleriyle ilgili bir soru çıkmıştı arkadaşlar. O yüzden lütfen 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 Uygurlar hakkında bilgiyi çok iyi bilin. Yine namzettir, soru değeri taşır. Yerleşik hayata geçmesi, tarımsal faaliyetlerle ilgilenmesi, işte Maniheizmi kabul etmeleri, şehirleşme anlayışı ki Uygurlara şehirlere balık adı verilir. Ordu balık, baş balık gibi. Onu da söylemek istiyorum. Gel gelelim, gel gelelim arkadaşlar. İslam öncesinde Türklere ait olan destanlara. Bakın destanlar önemlidir arkadaşlar. Destanlar her zaman soru değeri taşır. Onu söyleyeyim. Yani bu sadece M S için değil, özellikle A Y T'de de karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bakın Alp Ertunga destanı İskitlere, Saka Türklerine aittir. Tamam mı? Onun dışında Metehan'ın hayatını anlatan arkadaşlar Oğuz Kağan destanı Asya Hun Devleti'ne aittir. Bozkurt ve Ergenekon destanları Göktürklere aittir. Türeyiş ve Göç destanları Uygurlara aittir. Manas destanı ise Kırgızlara aittir. Bunları bir daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Alp Ertunga, bir de şu destanı var, onu da ekleyeyim. Alp Ertunga ve şu destanı İskitlere yani Saka Türklerine aittir. Oğuz Kağan Hunlara aittir. Ergenekon ve Bozkurt Göktürklere aittir. Türeyiş ve Göç Uygurlara aittir. Manas destanı da arkadaşlar kime aitti? Kırgızlara aitti değil mi? Son olarak İslam öncesi Türk tarihinde arkadaşlar bir de astronomiden söz etmek istiyorum. Bakın astronomi işte yıldız bilimi, gök bilimi olarak e, kayıtlara geçer arkadaşlar. Astronomiyle ilgilendiğimizi nereden bileceğiz biliyor musunuz? on iki hayvanlı Türk takviminden bileceğiz arkadaşlar. on iki hayvanlı Türk takviminde unutmayın her yıl bir hayvan adıyla adlandırılır. Her ay değil ha, aman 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 aman. Her yıl bir hayvan adıyla adlandırılır arkadaşlar. O zaman on iki yılda bir devreder. Güneş yılı esasıdır arkadaşlar. Ve bir yıl üç yüz altmış beş gün olarak hesaplanmıştır. Yani günümüzdeki takvime çok yakındır. Hangisi? on iki hayvanlı Türk takvimi arkadaşlar. Evet, İslam öncesi tarihi bu şekilde konuştuktan sonra şimdi gelsin Türk İslam tarihi. Türk İslam tarihini başlatan savaş Talas Savaşı'dır. Söyle bakayım ne savaşıymış? Talas Savaşı. Ha? Talas Savaşı arkadaşlar Çinlilerle Müslüman Araplar arasında yapıldı. E hocam nasıl yani o zaman Türk İslam tarihini başlattı? Biri Müslüman, biri Çinli. Arkadaşım dur bir dakika ya. Bir dakika dur, bir dakika dur, hemen malamat olma. İşte bu savaşın yapılmasını sağlayan bir Türk boyu var. Adı Karluklar. Heh, Karluklar ne yaptı biliyor musun? Orta Asya'nın Çin egemenliğine girmesini engellemek için arkadaşlar Müslüman Arapları, Abbasileri yardıma çağırdı. Abbasiler de buna arkadaşlar tamam dediler ve ordularını ta Orta Asya'ya gönderdiler. Karlukların ordusuyla Abbasi ordusu birleşti ve Talas Savaşı'nda yedi yüz elli bir yılında Çinlileri mağlup etti arkadaşlar. İşte orada Talas Irmağı boylarında bizim Karluklar toplu olarak Müslümanlığa geçtiler. Böylelikle İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu hangisi oldu? Karluklar oldu arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Peki hocam ilk Müslüman Türk devleti derse arkadaşlar şunu diyecekse eğer gelirse tabii ki Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devletini sorarsa o Karahanlılar. Bakın Karahanlılar evet Orta Asya'da kurulan bir Türk İslam devleti okey ama işte aması var. Arkadaşlar Karahanlılar ilk kurulduğunda Müslüman değil. Eski Türk devletlerindeki teşkilatlanmaya göre kuruluyorlar. Yani Boylar Federasyonu'yla kuruluyorlar. Karluk Türkleri, Yağma Türkleri, Çiğil Türkleri ve Tuhsi Türkleri bir araya geliyor ve arkadaşlar Karahanlıları kuruyorlar. Yani Boylar Federasyonu örgütlemesi nerede var? İslam Öncesi Türk tarihinde var. Karluklar, Yağmalar, Çiğiller ve Tuhsiler bir araya gelip neyi kuruyorlar? Karahanlıları. Arkadaşlar Karahanlılar Orta Asya'da kuruldu. Evet. Ama şunu söyleyeyim. İslamiyet'e sonradan geçtiler. Tamam mı? Karahanlar Satuk Buğrahan döneminde Müslümanlığı kabul ettiler. Zaten Satuk Buğrahan da İslamiyet'i kabul ettikten sonra Abdülkerim adıyla adlandırılacak ve yeni din yani Müslümanlığı yaymak için mücadeleler, fetih ve gaza politikası uygulayacak. İlk kez fetih ve gazayı gördüğün zaman İslamiyet'i yaymak için yapılan savaşlar, anladın mı? Ha. Ve arkadaşlar Karahanlar yine eski Türk devletlerinde görülen teşkilatlanmaya göre kurulduğunu söylemiştik. Yönetimi de o şekilde arkadaşlar. Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılır Karahanlar. Doğu Karahanlar, Batı Karahanlar. Burada bilmenizi istiyorum. Peki hocam Karahanlar hakkında başka neler söyleyebilirsin? Arkadaşım söylemekle bitmez. Karahanlar o kadar enteresan ki. Bakın kurucuları Türk, halkı Türk, ordusu Türk arkadaşlar. Ne bileyim resmi dili Türk. Yani süzme Türk devletidir Karahanlar. Arı Türk devletidir Karahanlar arkadaşlar. Muhteşemdir bu yönleriyle. Eşi benzeri yoktur arkadaşlar bu yönleriyle. Katışıksızdır. İçlerinde başka toplum yaşamıyor. Bu da milli yönlerinin çok güçlü olduğunu gösterir. Peki Karahanlar döneminde ne oldu arkadaşlar? İlk Türk İslam edebi ürünleri ortaya konuldu. Mesela Kutadgu Bilig arkadaşlar. Kutadgu Bilig neydi? Mutluluk veren bilgidir. Yusuf Has Hacip tarafından yazılan ilk Türk İslam siyasetnamesidir arkadaşlar. Altını çiziyorum. İlk Türk İslam siyasetnamesidir ve arkadaşlar Karahanlar döneminde ortaya konulmuştur Yusuf Has Hacip tarafından. Siyasetname ne hocam? Siyasetname böyle arkadaşlar. Devlet yöneticilerine çeşitli öğütler veren eserlerdir. Devlet yönetimini daha iyi yapabilmesi için. Divan-ı Lügat-ı Türk, yani Türk dilinin sözlüğü ya da divanı gibi değerlendirebilirsiniz. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Derli toplu ilk Türkçe Arapça sözlüktür. Onun dışında arkadaşlar Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmıştır. Onun dışında arkadaşlar Atabetül Hakayık, o da Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınmıştır. Yani bu dört eseri Karahanlar döneminde olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Bunlar çok önemlidir. Özellikle Kutadgu Bilig'e dikkat edin. Tabii Divan-ı Lügat-ı Türk de bir o kadar önemli. Karahanlar ne yapmışlar bir de biliyor musunuz arkadaşlar? İlk Türk İslam medreselerini yapmışlar. Bak medrese ne? Okul. Ve burada okuyacak çocuklar için burslu öğrencilik sistemini getirmişler. Yani bildiğiniz üniversiteye gittiğinizde, inşallah gidersiniz tabii ki, oraya gittiğinizde devletin size burs vermesi gibi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dünya tarihinde ilk kez burslu öğrencilik sistemini kim getirmiş? Karahanlar getirmiş işte, ne güzel bak. Onun dışında ribat dediğimiz kervansarayların ilk örneklerini yine Karahanlar vermiş arkadaşlar. Bu yönleriyle çok enteresandır Karahanlar arkadaşlar. Ve gerçekten Türk İslam tarihi açısından çok değerli bir devlettir. Kurulduğu yer Orta Asya arkadaşlar. İşte Kaşgar, Balasagun çevresinde. Ve arkadaşlar Karahanlar'da ne yapıyorlar biliyor musunuz? İlk kez ordularında köle askerlik adını verdiğimiz gulam sistemini uyguluyorlar. Gulam küçük yaştaki çocukları toplanıp getirilerek işte sarayın arka tarafındaki gulamhanede asker olarak yetiştirilmesidir arkadaşlar. İlk kez bunu nerede görüyoruz biz? Karahanlar'da görüyoruz arkadaşlar. Karahanlara çok dikkat edin. Soru değeri taşır. Ama benim e, Türk İslam tarihinden soru gelir dediğim yer arkadaşlar, işin açıkçası söylemek gerekirse hani Karahanlar yüzde otuz, yüzde kırk, Büyük Selçuklar yüzde elli, yüzde altmış arkadaşlar ya da Anadolu Selçuklar. Onları da önümüzdeki derste yarın yine arkadaşlar size bir konu anlatımı yapacağım. Part üç yarın yine bu saatlerde, akşam saatlerinde çekiyorum işlerimin yoğunluğundan dolayı. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bizi desteklemeye devam arkadaşlar. M S Ü'de hep beraber beşte beş yapacağız. Hepinizin Allah'ına kurban.